Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 10. sınıflar hadis dersimizin 2. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Öncelikle sizlere sorularımızın PDF'ini göstereceğiz. Sizler ekranı durdurup sorularımızı zihninizden ya da bir kağıda yazarak cevaplandırın. Ardından doğru cevapları sizlerle paylaşacağız. Birinci sorumuz: Kutsi hadis hakkında bilgi veriniz. İkinci sorumuz: merfu hadis nedir? Açıklayınız. Üçüncü sorumuz: mevkuf hadisi açıklayarak mevkuf hadise bir örnek veriniz şeklinde. Dördüncü sorumuz: Tabiun tabakasına mensup Ata bin Ebi Rebah ve Ömer bin Abdülaziz şöyle demişlerdir. Büluğa ermemiş bir çocuk farz ve diğer namazlarda imamlık yapamaz. Bu sözlerin Ata bin Ebi Rebah ve Ömer bin Abdülaziz tabiun tabakasında oldukları için bu hadise ne ad verilir diye sormuşuz. Beşinci sorumuzda bir hadisin mütevatir olması için gereken şartlar nelerdir? Altıncı sorumuzda Allahu Teala ilmi insanların hafızalarından silip unutturmak suretiyle değil, fakat alimleri öldürüp ortadan kaldırmak suretiyle alır. Netice de ortada hiçbir alim bırakmaz. İnsanlar bir kısım cahilleri kendilerine lider edinirler. Onlara bir takım meseleler sorulur. Onlar da bilmedikleri halde fetva verirler. Neticede hem kendileri sapıklığa düşer hem de insanları sapıtırlar. Abdullah bin Amr'ın peygamberimize naklettiği bu hadis neden meşhur hadis olarak bilinir? Yedinci sorumuz: bir hadisin sahih kabul edilmesi için hangi şartları taşıması gerekir? Sekizinci sorumuzda da bir hadisin zayıf kabul edilmesinin sebeplerini yazarak kısaca açıklayınız şeklinde. Dokuzuncu sorumuz: gerçekte mevzu hadisler hadis bile sayılmaz. Ancak uyduran kişi böyle bir iddiada bulunduğu için hadis diye adlandırılmıştır. Hadis uydurmanın büyük bir günah olduğunu bildiren bir hadis meali yazınız şeklinde bir sorumuz var. Son sorumuzda mevzu hadislerin ortaya çıkış nedenlerini yazınız şeklinde. Evet, sizler bu sorularımızı cevaplarken bizler de doğru cevaplar vermeye başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, birinci sorumuzun cevabıyla başlayalım. Kutsi hadis hakkında bilgi veriniz şeklinde ilk sorumuz. Peygamber Efendimizin Allahu Teala'nın sözü olduğunu belirterek ifade buyurduğu hadislere kutsi hadis denir. Yani burada ne vardır? Hadisin kelimeleri Peygamberimiz Efendimiz'e aittir. O söylüyor. Ancak hadisin manası Allah'a aittir. Çünkü Peygamberimiz Allah'ın sözü olduğunu bildirmiştir. Kutsi hadisi diğer hadis çeşitlerinden ayıran en önemli nokta ise Peygamberimizin bu hadisleri Allahu Teala'nın söylediğini belirtmesidir. İşte bu yüzden kutsi hadise ilahi ve Rabbani hadis de denilmektedir diye cevaplayabilirsiniz.
İkinci sorumuz, merfu hadis nedir? Açıklayınız. Hem lafız hem mana olarak Hazreti Peygamber'e ait olan hadislere merfu hadis denilmektedir. Merfu rivayetler Peygamberimizin sözleri, davranışları, onayları yani takrirleri, ahlakı veya şemailine, yaratı özelliklerine dair hadislerdir. Yukarıdaki kutsi hadiste ne vardı? Lafızlar peygamberimize, manası ise Allah'a aitti. Burada ise hem lafzı hem manası peygamberimize aitse bu hadislere merfu hadis diyoruz. Soruları cevaplarken şayet eksiğiniz varsa, anlamadığınız yerler varsa kanalımızda hadis dersimizin konu anlatımlarını izleyerek eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Üçüncü sorumuz, mevkuf hadisi açıklayarak mevkuf hadise bir örnek veriniz şeklinde. Sahabilere nispet edilen söz, fiil ve onaylara mevkuf hadis denir. Peki sahabiler kimler? Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan, Peygamberimizi gören, onun sohbetine katılan, Müslüman olan ve Müslüman olarak vefat eden Peygamberimizin arkadaşlarına sahabiler, ashab denir. İşte onların sözlerine, fiillerine, onaylarına da mevkuf hadis denilir ki örneğin Hazreti Ömer'in "Vallahi biliyorum ki sen bir taşsın, insanlara ne yarar ne de zarar veremezsin. Eğer ben Resulullah'ı seni öperken görmeseydim seni öpmezdim" sözü kavli bir mevkuf hadis olarak sizlere örnek olarak verdik. Siz de bunu yazabilirsiniz. Hangi taş hakkında konuşuyor Hazreti Ömer? Hacerül Esved taşı hakkında. Tabiun tabakasına mensup Ata bin Ebi Rebah ve Ömer bin Abdülaziz şöyle demişlerdir. Büluğa ermemiş bir çocuk farz ve diğer namazlarda imamlık yapamaz. Bu sözü söyleyen Ata bin Ebi Rebah ve Ömer bin Abdülaziz tabiun tabakasından oldukları için bu hadise ne isim verilir? Şimdi tabiun tabakasındansa bunlara söylediklerine maktu hadis denilmektedir. Merfu hadis Peygamber Efendimiz'e ait olandı. Maktu hadis ise bakın kime aittir? Tabiun nesline ait. Yukarıdaki mevkuf hadiste kimlere aitti? Sahabilere aitti. Böylece üçünü de öğrenmiş olduk. Bir hadisin mütevatir olması için gereken şartlar nelerdir? 3 tane önemli şartı vardır bir hadisin mütevatir kabul edilebilmesi için. Birincisi, ravilerinin yalan üzere birleşmesi mümkün olmaması. Yani hadisi rivayet eden ravilerimizin doğru insanlar olması. İkincisi, her nesilde aktarılmış olması. Yani peygamberimizden sahabelere, sahabeden tabiine, tabiine de tebe-i tabiine aktarılmış nesiller arasında kopukluk olmaması gerekiyor. Bilgi, görme ve işitme gibi duyulara dayalı olması gerekir bir hadisin mütevatir olması için. Altıncı sorumuz, Allahu Teala ilmi insanların hafızalarından silip unutturmak suretiyle değil, fakat alimleri öldürüp ortadan kaldırmak suretiyle alır. Neticede ortada hiçbir alim bırakmaz. İnsanlar bir kısım cahilleri kendilerine lider edinirler. Onlara bir takım meseleler sorulur. Onlar da bilmedikleri halde fetva verirler. Neticede hem kendileri sapıklığa düşer hem de insanları sapıtırlar buyurmuş Peygamber Efendimiz. Abdullah bin Amr'ın peygamberimizden naklettiği bu hadis neden meşhur hadis olarak bilinmektedir? Çünkü hadisçilere göre her nesilde en az 3 ravisi olan rivayetlere meşhur hadis denilmektedir. O yüzden bu hadis de meşhur olarak kabul edilmiştir. Yedinci sorumuz, bir hadisin sahih kabul edilebilmesi için hangi şartları taşıması gerekir? Burada da isnadın muttasıl olması, ravilerin adil olması, ravilerin zapt sahibi olması, hadisin şaz olmaması, hadisin bir de muallel olmaması gerekir ki o hadis sahih kabul edilebilsin. Kısa kısa bunları hemen açıklayalım, belki unutmuşsunuzdur. Sahih hadisin isnadı muttasıl olmalı dedik. Yani isnatta yer alan ilk raviden son ravisine varıncaya kadar isnadı muttasıl, yani kesintisiz olmalıdır. Dolayısıyla arada bir kopukluk varsa sahih kabul edilmez. Peki şaz olmaması ne demektir hadisin? Ravileri adalet ve zapt yönünden güvenilir ve aynı zamanda muttasıl isnatla gelmiş olan fakat daha kuvvetli isnatla gelen aynı hadisin diğer rivayetine veya rivayetlerine muhalefetle münferit kalan hadistir. Dolayısıyla münferit kalmaması gerekir. O yüzden şaz kabul edilmez sahih hadislerde. Peki sahih hadisin muallel olmaması ne demektir? Dış görünüşü itibariyle illetten salim gibi görünse de, yani sahih gibi gözükse de metni veya isnadında sıhhatini zedeleyen gizli bir illeti ortaya çıkaran herhangi bir durum olmaması gerekir. Ravilerimizin adil yani adalet vasfına haiz olması ne demek? Burada da takva ve mürüvvet sahibi ravilere hadis ıstılahında adıl veya adil denilmiştir. Dolayısıyla şirkten, fısıktan, bidattan, her türlü büyük ve küçük günahlardan sakınması gerekir ravilerimizin. Zapt ise rivayet ettiği hadiste yahut hadisi yazmış ise kitabında fazla hata yapmayacak derecede hafız, dikkatli ve titiz olması kabul edilir. İşte hadis alimlerimiz sahih hadisle ilgili aranan bu şartları kendisine bulunduran hadisin sahih olduğunu hükmederler. Biz de burada bunların şartlarını sizlere açıklamış olduk kısa kısa. 8. sorumuzla devam edelim.
Bir hadisin zayıf kabul edilmesinin sebeplerini yazarak kısaca açıklayınız diyor. Burada zayıf hadislerde ravinin zayıf olması, yani ravinin aranan şartlara sahip olmaması yahut hata yapmasından dolayı hadis zayıf kabul ediliyor. Senedin zayıf olmasıysa ravi biliyorsunuz hadisi rivayet eden isimlerin yer aldığı bölüm. Sened ise hadis kısmının, sözlerin yer aldığı kısım. Senedin zayıf olmasıysa senette ardı ardına gelen kişilerin gerçekte hoca talebi olmaması durumunda birbirinden hadis rivayet edebilmesi mümkün değildir. Hoca talebesine hadisi veriyor. Bu durum inkıta olarak ifade ediliyor. Yani kesinti var arada. Senedinde inkıta bulunan hadis de munkatı hadistir ve zayıf olarak kabul edilmektedir. Dokuzuncu sorumuz. Gerçekte mevzu hadisler hadis bile sayılmaz. Ancak uyduran kişi böyle bir iddiada bulunduğu için hadis diye adlandırılmıştır. Hadis uydurmanın büyük bir günah olduğunu bildiren bir hadis meali yazınız. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kim benim adıma yalan uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Buna rağmen sevgili arkadaşlar, insanlar iyi niyetle ya da kötü niyetle Peygamberimiz adına hadisler, sözde hadisler uydurmuşlar. Ancak alimlerimiz bunları titizlikle çalışarak ortaya çıkarmışlar mevzu hadisler diye. Sahih kabul ettiğimiz Kütüb-i Sitte'yi, 6 kitabı ya da Kütüb-i Tisa dediğimiz 9 hadis kitabını bizlere miras bırakmışlardır. O yüzden hadis uydurmak büyük bir günahtır. Son sorumuzda da mevzu hadislerin ortaya çıkış nedenlerini yazınız şeklinde. Nedir? Grup görüşünü savunma, İslam düşmanlığı, İslam'a hizmet etme arzusu, şahsi çıkar sağlama arzusundan dolayı hadisler ortaya çıkmıştır. Mevzu hadisler. Genellikle nüfuz ticareti yapmak isteyen, yani bir yere hükmetmek isteyen bazı kimselerin arzularına alet olan bazı kimseler, onların uygunsuz işlerine dini bir dayanak bulmak maksadıyla veya makam ve mevki sahibi kişilerin hareketlerini peygamberimize onaylatarak çıkar sağlamak düşüncesiyle hadis uydurmuşlardır ki onları da alimlerimiz tespit ederek ortaya çıkarmışlardır. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci dönem birinci sınav sorularımızın örneklerini sizlerle paylaşmış olduk. Eksik olduğunuz konularda muhakkak kanalımızdan, hadis dersimizden o konularımızı izleyerek sınavlarımıza tam çalışın ve inşallah tam notlar alın diyor. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.